Poncikplay.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yellow Tabby Cat'lerime özel kedi yapacağım. Arkadaşlar, özel kedi yani kıyafetli yapmak istiyorsanız petlerinizi. Yapmak istediğiniz petten 4 tane olmak zorunda. 4 tane petinizin o petlerinizi 5 yaşına getirmek zorundasınız. Mesela ben birinin üstüne tıkladığımda mesela Max yazıyor. Yani hepsi böyle büyümüş. Ve şimdi ben onları büyücüye götürüp büyüteceğim. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar. Güzel, kötü bir şey çıkarsa ağlayacağım. Çünkü bu bayağı pahalıya mal oldu. Evet. Şimdi bütün Yellow Tabby Cat'lerimi çıkartıyorum. Çok heyecanlıyım. Acaba arkadaşlar bu sefer bu çok pahalı oluyor. Yani bir sürü peti büyütmek için teker teker 20 kristallik şeyi almak zorundasın. Benim arkamdan da zombi petim ölüyor. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Arkadaşlar umarım benim dediğimi anlamışsınızdır. Yani 4 tane aynı petiniz olması gerekiyor ve onların 5 yaşına gelmesi gerek. Burada bir arkadaşımız dondurma yiyor ve yere attı. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. <laughs> Sesimden de anlaşılıyordur herhalde. Evet. Hay ay. Hızlı olmaya çalışıyorum şu an. Çünkü çok heyecanlıyım. Buradan mı gitsem ya? Hayır. Bu motosiklet de bayağı havalı. Ay, ay, ay. Arkadaşlar burada şelale var. Buradan çıkıyorsunuz. Ve biz 4 tane petiniz 5 yaşına geldiğinde büyücüye gidiyorsunuz buradaki. Nın nın nın. Çok mutluyum. <gasps> Evet. Arkadaşlar. <gasps> Oluyor. Arkadaşlar oluyor. Aman tanrım. Oluyor. <gasps> Aa, çok tatlı arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Kaskına bakın, çok tatlı. Ne diyeyim başka? Yay. Ne? Arkadaşlar dance şeyi açıldı. Arkamda da pete bir şeyler oluyor. I'm okay for now. Dance diyelim. Dans ediyor. Dans <laughs> Arkadaşlar dans ettiğine inanamıyorum ve çok tatlı. Bu pete bakar mısınız? Kıyafetlerine bakın. Gördüğünüz gibi bir sürü şey yapabiliyor. Böyle bir tane petinizi max yapıyorsunuz. Yani 4 tane petinizi max yaparsanız ama aynı olmak zorunda. O petler her zaman farklı. Mesela arkadaşlar benim biliyorsunuz ki Beluga diye bir petim vardı. Siz tabi gördüyseniz. O pet böyle 4 tane birden max olunca kafasında toka var ve saçını topluyor. Arkadaşlar çok mutluyum. Amca çok teşekkür ederim de sen niye benim petimi itfaiyeci yaptın? Biz de öyle yani. Ben de istersem senin petini havalı yapabilirdim. Ama hayır ya. Ama petimi niye itfaiyeci yaptın? Bidi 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 bidi. Arkadaşlar çok mutlu oldum. Şuna bakın, kıyafetli. Evet arkadaşlar. Dance dance till you dance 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 dance. Yay! Bu sıra arkadaşlar çorapları bile var. Arkadaşlar çok heyecanlıydım ve şimdi ponçik bir petimiz olsun. Bu sırada bu kitap yerinde sizde olan bütün pet ve balıklar görünüyor. Evet ve ben şu an bu Yellow Tabby Cat'in hepsini tamamladığım için çok mutluyum. Şuna bakar mısınız? Bütün hepsi ama bütün petler ilk başta tomurcuk gibi oluyor. Bunu açıklamak zorundayım. Hepsi tomurcuk gibi. Evet sırada. Oh. Ay ay ay. Mağaradan çıkıyoruz. Abi teşekkürler. Bağırdığım için sanırım bana kızacak. Arabamı almışlar. Neyse ki başka arabam var. Neyse yok. Ponçik Yellow Pet'imizin doğum günü partisine uçuyoruz. Evet arkadaşlar. Bu ponçik petimizle birlikte oturuyoruz. Ne, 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 oturamıyoruz. Evet arkadaşlar, Ponçik Yellow Tabby Cat'imi sevdiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.